Hazreti Ali'den Öğütler. seksen dördüncü Öğüt.
Akıl sahibi olup bilgi toplamamışsan, ayağına nal takılmamış bir at gibi olursun.
Allah, insana nimetlerin en üstünü aklı vermiştir. Sen eğer o aklı boş şeylerde kullanmış isen, kendine hiçbir şey edinmemişsen, hatta en başta kendini arayıp kim olduğunu bulmamışsan, insanlara layık olanı, güzellikleri bilmemişsen, sen o zaman nalsız bir ata benzersin, uzun yol yürüyemezsin, yük de taşıyamazsın üstünde, ayağın yara olur. Bu sözleriyle bunu söylemek istiyor Hazreti Ali Efendimiz. İnsanın en önemli görevi, hatta insanın yaratılmasındaki sebep, kim olduğunu bilmesidir. İnsanın kimliğini bulmak için çıktığı yol ise uzun bir yoldur. Ne diyor Pîrimiz Mevlana? Piri bul ki bu yolculuk, pirsiz pek tehlikeli, pek korkuludur, afetlerle doludur. Bildiğin ve defalarca gittiğin yolda bile, kılavuz olmazsa şaşırırsın. Ve yine şöyle buyuruyor: Hain değilseniz, onun huzuruna gelin. Boş kamışsanız bile onun himmetiyle, şeker kamışı olun. O kılavuz, senin toprağından yeşillikler bitirir. Bu, Cebrail'in atının nalından uzak bir iş değil. Bir Cebrail'in atının ayağına toprak olursan yeşillik kesilir, yenilenir, tazelenirsin. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Mevlevi Hasan Çıkar Dede'nin tasavvuf sohbetlerinden derlenmiştir. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.